Gidiyor. Eğleneyim olacak olacak.
Debrici var.
Amına koyayım.
Ama yapmadı lan.
Tut gaza. Tut gaza yapacağız.
Abi ya motor mu oluyor? İnşallah lan artık aman aman.
Çek. Debriyajı basma çekme. Uçuyor mu lan?
He.
Lan neresi uçuyor arabanın?
Yavaş lan.
Oha. Ulan.
Tamam panik yapma ha. Direğe geçti lan. Öküz.
Lan 10 tane direkt. Soner.
Ya.
Araba geliyor ya.
Amına koydum direğe geçti.
Abi arkadan araba.
Amına koyayım çukurdan kaçıyoruz ya.
Tamam abi ödüm bokuma karıştı. Tamam dur oğlum dur.
Ha? Dur lan.
Dur. Ana bak alsın ben.
Dur lan kaç direk geçti lan.
Başka bir şey var. Ben güzel kullanayım ya. Bir gör oğlum ya.
Çıkıyor.
Yapma
Amına kodumun.
Debriyajı neye basmıyor?
Amına
Bırak bırak bir de. Lan çalıştım Okan. Okan bırak abi Okan.
Geç. Rıza geç.
Okan bırak. Ne oğlum ya?
Yok oğlum ben seni görmedim Okan.
Amına koyayım.
Bak hepsini gördüm bak. Hepsini gördüm seni görmedim ben.
Beni sanki gördün amına koyayım. Yalana bak.
Amına koyayım seneye araba alacağım. Sizi arabada cıllat beni amına koyayım.
Ben pişman oğlum.
Görüm oğlum ben öyle şeylik yok.
Rıza öyle sürecekse geçme. Sikerim yalan.
Haber lan arabacı.
Zafiyye mal sırtına içinden kalkma alışmış bu.
Lan bunu şuraya lan.
Fatma da neredeyse o da orada. Oha kaç aldı.
Gördün mü aldı onu? Sıfır mı amına koyan o?
Herhalde.
Kaç aldı lan?
O şey ya kaçtı.
Boruyu geçiyor.
Bunu geç. <laughs>
Sağ tarafta beyaz boru var. Geçti onu.
Şurada dur lan.
Rıza düzle geç. Düzlükte dur.
Şimdi Hasan'a vereyim. Hasan da iyi şoför ha. Adam Mitsubishi sürüyor.
Ya otobüs sürüyorum amına yapayım.
Değil mi? Adam sürüyor.
Şu aşağı düzde ben olurum. Cumartesi
Bak bak bak. Kuyur edeceğim sana Rıza. Dur lan beyaz şey direkt burada.
Düzlükte geç. Dur.
Tamam dur.
Ben geçeyim amına koyayım.
Ha. Panakolnik geçiyor şimdi.
Tekerlek.
İn lan aşağı.
Kaçır bakayım şoförü ya.
Şeyin kaçırıyorum ha. İn lan Gorcu.
Sana sen şuna bak. Fren var ya freni.
Oğlum yumuşacık yumuşacık lan.
Ben de freni bulamayayım ha.
Buradan çık lan. Ama o buraya çık lan.
Bu ne?
O kadar çık.
La kapatma.
Onu kapatma.
Lan abi Levent'e dönüşüyor.
Mal. İsme diyordu.
Ne o?
Ne o ya?
Cici.
Abi şey var ya lan.
<laughs> Sırayla.
Abi. Amına koydum en kötü ben sürdüm yine. Sikeceğim tatlınızı.
Ha bak bak.
Aslan şoför ya.
Abi az çok ne şoförlüğümüz var.
Hasan önü göremezsen gözleri kapat. <laughs>
Yavaş sağa yanaşıyor adam.
Yolu ortalakta ya lan.
Yavaş, amına sikim bok yavaş.
Ya oğlum araba kapı ya.
Yavaş adam arabaya kayacağız, arabaya kayacağız lan. Ama yurdu gel. Arabaya gel. Arabaya kaybedeceğiz.
Dur ya dur lan Coşkun'a vereceğiz dur.
Ben bilmiyorum oğlum.
Ana ona şey diyoruz, ötemiyoruz, düzeliyoruz.
Ben bilmiyorum oğlum.
Bırak sür.
Yok oğlum.
Tamam o zaman ben
Ben süremem.
Abi kendi vuruyor lan ya. Gaza basma bir.
Hasan. İleride düzlüğe geldi mi dur. Dur burada.
En iyi ben sürdüm lan.
Dur burada bir.
Anasını sikeyim.
Bana kodum yol dursa ya trafikte mi şey?
O zamanın yanında.
He.
Aslan.
Arkaya bakmayın ona hiç. Sola giderken.
Geç lan geç.
<laughs> Kapıyı açsana.
Ha ben sana yanına gelirim ama daha yanına.
Hayır yanına.
Daha sikerlemem Okan.
Ha Okan sürüyor. Okan.
O kamerayı kaldıramaz abi.
Okan Okan.
Okan bu arabayı kaldıramazsa şansı yok başka.
Oğlum şimdi polis çektireceğim ben.
Kalsın lan. Okan.
Fazla çekme lan.
Çekme gazdan.
Tamam be.
Kötü ya.
Şu beyaz şey var ya ilerideki.
Dur oha. Nasıl yapacağız? Dur lan.
Şurada dur lan, dur lan burada dur.
Dur lan. Okan dur.
Dur lan rezil olacağız lan dur.
Okan arkaya geç vallahi hemen. Ben öne kadar geçtim.
Oğlum şimdi millete diyecek Garasan'ın arabasını
Rezillik bu.
Okan arkaya geç. Vallahi buranı bilmem.
Çok korkuyoruz lan.
Çok korkuyorum lan.
Amına koyayım.
aşağı gelemiyor.
Devirden mi?
Abi
Oğlum düştü dedi amına koydum.
Şimdi lan o kadar arabayı kaldıramaz ya.
Vallahi düştü şu an sana.
arka nasıl kayıyor biliyor musun?
Ha, ben basına gel.
Abi şoför adam var bura.
Hakikaten o amına git önümde ya.
Sana şöyle söylesene abi.
Ben şimdi orada geldim de. Ulan ya sen ne yapıyorsun?
Olur mu lan o?
Ya evet ne güzel ama.
Karı sürüyor mu?
Ha, karısı
Gülümce lan.
Oğlum öyle gitme lan.
Okan çık yoldan.
Yukarı garip geliriz ya.
Gir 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 gir.
Girme oğlum garı.
Ben ne yaptım amına koydum ya? Ben ne yaptım?
Aşağı gideceğiz ne istiyoruz burada ya?
Aa, Okan aşağı git Okan aşağı git aşağı.
Oğlum heyecan yapacaksın lan.
Geri. Aşağı git Okan.
Nereye gidiyorsun lan?
Ya bırak ne işiniz orada ya?
Ne şey bas bas. Yenge öğrenmiş şey.
Yeter. Açam be.
Aa.
Coşku çekeyim mi araba sürerken?
Çektim lan.
Beni.
Hepsini çektim. Aha.
Yanla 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 yanla. Hadi.
Ya ben bana ya be ya.
Yani
Benim o kadar çok birbirine yapışıkla. Ben de frene basıp kadar basıp birbirine bana koydum oyun.
Bana geçene bak.
Ben çaldım arabayı lan. Hatta şimdi sikeyim
Zum.
Belki de tamam.
pata.
Ya.
Küfür et küfür.
He.
Sana bekliyorum ben buna koyayım.
Amına koyayım oğlum ben ne yaptım lan?
Sen de aldı.
Sen hiçbir şey yapamadı ya oğlum.
Ben tekten aldım. Ulan en yüksek aldı o. Abi arabadan arabaya değişiyor ya.
Ben de
Ben tam da sürdüm. Daha zor.
Amına koyayım ben kayıpla daha mı sürüyor?
Amına kodumu debriyajı sanki debriyaj yok amına koyayım. Boşa bok.
yavaş lan.
Lan yapsana.
Amına koydum. Amına koydum abi albiyasını Goza'da o burası amına koydum burada bunu söyleyemedim. Araba yanına ya, araba yanına ya.
Şimdi de ilerlerde dönecek yer yoktur.
Var.
Geri geri geliyor.
Allah Allah. Amına koyayım göremiyorum. Her yer arsa döner.
Yok.
Amına gel. Moralim yerine geldi be araba sürünce. Ya.
Oh.
Güzel.
Ha.
O şuraya şuraya bırak.
Ha? Park mı gördük lan? Aşkım. Lan aşağı inme. Dön aşağı inme, dön buradan.
Ne lan?
Aşağı inme, çıkamam oradan. Bırak şunu.
Lan çıkar sen al. Bir bak.
Çıkamam yoksa.
Oğlum patladı getir.
O da adamına bırak git bas amına bas.
Oğlum çıkar lan. Aha. Çok dik. Şuraya kadar gitti bak. Abi. Oğlum ötesi komple düz.
Benim patlat taksiden çıktı.
Oradan kaç.
Benim patlat taksiden çıktı. Patlat taksiden çıktı bu şu an. Ya bak lastik zaten patlat boş.
Aşağıdan ne yaptın? Çıkmaz ha.
Bundan yiyoruz amına koyayım.
Çıkmaz be. Çıkmaz özel şeyi var oğlum ya. Patlatı var. Hayır hayır çekerim ben seni ya.
Koltuktan mı konuşalım? Neyse, bekle kaldı.
Almak istiyorum.
Güzel yapalım.
Böyle mi? Hasan, hoşuna gitti mi? <laughs> Hoşuna geldi mi?
Hoşlaştıyım Hasan.
Ananın ellerinden öpeceğim.